Ne oluyor Ali?
Ne olsun işte. Hep bir şey oluyor anasını satayım.
Efendim. Oh! Dünya varmış. Ha Burhan Beyciğim, Nur sizin kızınız sonuçta. Ayıp etmiş gibi olmak istemem ama insan şöyle bir iki gün kafayı dinleyince pek hoş oluyormuş doğrusu.
Ah, keşke sen de gitseydin de biraz ben de kafamı dinleseydim.
<laughs> Bırakın efendim şimdi şakayı. Çok fena mı oluyor işte bakın. Kimse karışmadı içeride resmimi yaptım bitirdim, karışan görüşen yok, böyle dırdır eden yok. Değil mi? Durduk yerde kavga çıkaran yok. İnsan daha ne ister efendim?
Sen emin misin Nur'un bir iki günde döneceğine?
Ah, tabii efendim tabii. Sinir geçsin mutlaka döner o.
Ya dönmezse?
Niye dönmesin? Kesin döner yani. Bensiz yapamaz o. Burhan Bey gelir değil mi?
Bilemeyeceğim. <laughs> Nur bu. Sağ solu hiç belli olmaz. <laughs> Neyse. Neyse. Sen benim atımı hazırla. Çıkalım.
Haydır efendim nereye?
Cepheyi teftişe. Yarın sabah taarruz başlıyor. Bakalım piyadeler yerlerinde mi değil mi? İleri!
Gelmiyor mu seninki?
Hazırlanıyor daha yukarıda.
Ha. Şimdi o bir saate de hazırlanamaz. Artık kime çekmişse anasına mı çekmiş, ne olmuş?
Ay bırak şimdi Allah aşkına Lamicimi. Sen çocuğun gönlünü nasıl alacaksın onu düşündüm, onu söyle.
Ben de diyorum ya, roket yapıp getireceğim çocuğu buraya.
Sinem, kızım gelir misin bir dakika? Tamam anne.
Annen mi burada?
Ha. Kendisi babamla kavga etmiş. Birkaç günlüğüne burada kalıyor.
Allah! Sana da babana da yardımcı olsun o zaman diyoruz. Biz de sobelenmeden bir kelam olalım buradan. Memocan!
Geldim geldim.
Annem.
Nereye gidiyoruz?
İşkembeci. Sana ne lan, sürpriz işte.
Şart mıydı akşam akşam oraya gitmek?
Şarttı bugün buraya gitmek. Allah Allah, ne naz yaptın ya, yürü hadi.
Tamam anneciğim hadi bak baban o kadar hazırlanmış. Sana sürpriz yapmış. Kırmak olmaz.
Koskoca ağa çocuğuyum. 8 yaşında herifin kaprislerini çekiyorum ben.
Çekeceksin tabii. İşin bu. Oğlun senin. Haydi canım gönlünü almadan da gelme tamam?
Ne düzeltmek mi?
Haydi.
Mazotu ben de diyorum. Roket edeceğim çocuğu ya.
Ay hadi.
Sinem, kim gelmişti?
Anne. Ali, Mehmetcan'ı almaya geldi. Anne o bu boya ne elinde? Ne yapıyorsun?
Arka odayı fuşya rengine boyadım. O kadar güzel oldu ki bayılacaksın. Gel gel.
Anne ne fuşyası? Anne! Anne ne yaptın ya?
Ne diyorsun lan şerefsiz? Aşağı indiririm lan paçanı seni. Şerefsiz adam.
Hadi canım hadi. Hoşça kalın. O çiçekler bana mı yakışıklı? Boya pasa bak maşallah.
Kocacığım gel buraya gel.
Sağ ol bacım, size kolay gelsin. Ulan adres burası, yer burası. Bu kadın nerede ya?
Hadi lan yürü, yürü. Kaybol lan. Hadi.
Nasıl bir yer burası ya?
Gitme gitme, adam gidecek. Gidecek bir.
Şurada bekleyeyim bari. Allah Allah. Nerede bu kadın ya?
Yakışıklı. Deminden beri uzaktan uzaktan beni kesiyorsun ayol.
Yok bacım, ben binaya bakıyordum da adres arıyordum ondan yani. Ben başkasını bekliyorum. Sağ ol.
Sevsinler.
Allah'ım nereden düştük buraya?
Gel sen birader. Korkma korkma. Ben sana bir eğlence ayarlayayım. Mekanımız şurada.
Sağ ol kardeş, Allah razı olsun. Başka bir zaman geliriz, uğrar.
Neyse ben buralardayım. Haberin ola.
Tabii tabii kardeşim, sağ ol. Ulan Yeşim, ulan Nemrut kadın. Vallahi sayende kaptıracak. Tövbe estağfurullah.
Evet hocam.
Bu muydu şimdi sürpriz?
Ne oldu, beğenemedin mi? Oğlum seversin sen bowling'i.
Bugün canım istemiyor ya. Bu ne kalabalık.
Oğlum turnuva var bak.
Babalar ve oğullar turnuvası.
Babalar ve oğullar bowling turnuvası gördüğün gibi. Yani kazanan kupayı fesliyor. Peki biz ne yapacağız? Burada görmüş olduğum bütün babalar ve oğullarına fesleyeceğiz ve kupayı alacağız koçum. Var mısın?
Şuna bak baba ya. Boyu da kısacık yeneriz değil mi?
Ayıp ettin oğlum. Hepsini yeneceğiz, hepsini.
Korkuyor musun lan yoksa?
Ne korkması? Nereye korkmuşum ben?
Doğru. Bizim kitabımızda korkmak yazar mı? Urfalı'nın kitabında korkmak yazar mı? Yazmaz. O zaman var mısın?
Varım.
Anlamadım.
Varım.
Duyamadım.
Varım.
Bu. Yapıştır. Tamam, ayakkabı getiriyorum sana.
Sen bu çöpleri ne yapıyorsun bakayım?
Çöpleri atıyorum.
Hı. Tamam atıyorsun atıyorsun da geri dönüşümü olanları ayırıyor musun bakayım?
Yo.
Olmaz ki canım, ayırman lazım. Ayırman lazım. Hanım, sen o paspası hiç yıkamıyor musun bakayım ha? Rengi kapkara olmuş onun.
Yıkamaz olur muyum hanımım? Yıkıyorum tabii.
Duy da inanma. Ayol temizliyor musun, kirletiyor musun belli değil. Pes. Vallahi ikinize de pes. Dilleri de bir karış.
Çok kalacak mıymış Nur Hanım, sorsaydın ya.
Nasıl sorayım Müzeyyen? Ayıp. Hem kadın Ali Bey'i evden kaçırdı. Sonra bize ne yapar sen düşün. Yürü yürü.
Doğru dedin.
Kiminle konuşuyordun sen anne?
Kapıcıyı uyardım kızım. Arada çeki düzen vermek lazım bunlara. Sen apartmanı iyice boşlamışsın, kusura bakma.
Ay anne ne olur rahat bırak insanları, ne olur. Ne dikiliyorsun orada öyle?
Sinem.
Efendim anne.
Merak ediyorum kızım, sen bu zevksizlikte nasıl yaşayabiliyorsun?